Hanımefendi az önce uykudan uyanmış vesaire. Yani arkasında Roy'un olduğunu düşünüyor. Öyle bir şey yok. Yani biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bizim arkamızda, yönetimimizde ve oradan açıklama iyi yapamıyor. Tamam, ben dinledim. O kadar da al dedim. O kadar da al dedim. Çünkü Allah'tan ki almamış. En azından YouTube kanalıma atılacak bu. Diyor ki oradan, Uğur diyor geldik böyle böyle söyledi falan şudur budur. Tamam mı? Zaten ben işte bak aklı yok. Aklı Roy'a gidiyor. Aklı olmuş olsa aklı çekirdeğe gidiyor. Tek diş gibi ekmeğe gidiyor. Aklı yok. Yani arkasına almış Roy'u öyle zannediyor. Gel kızım. Kedi geldi efendim. Bir tane kedi geldi burada efendim. Miyavlayıp duruyor. Kim beni arıyorsa engellerim. Önemli değil. Kim olursa olsun. Gel buraya. Hobbit anne. Hobbit. Oradan diyor ki ne? Uğur diyor. Tamam. Uğur. Daldan dala konan bir insansın. Senin o. Alo. Alo. Tek diş burada mı o kedi? Bir bak. Bina, daire kapısında mı? Küçük bir tane oyuncu kedi var. Sürekli iniyor. Bunu seviyor. Bu onu sevmiyor. Bir bak bakayım. Burada mı?
Yok.
Değil değil mi? Yokmuş. Tamam yokmuş kızım. Yokmuş. Ha. Ondan sonra Uğur. Şimdi az önceki hanımefendi Şengül'ün adını vereceğim. Diyor ya işte Lubunyaların yüz karalarını yaptın. Sen geçen bir videoda Vilaço'yu eziklemedin mi? Ha? O video bende. <laughs> Ben oraya kaç tane video göndereyim dedim. Benim editörlerim çok. Eylül değil.
Çok farklı editörlerim var. Değil mi? Ha. Niye o zaman ezikledin Laço'yu canlı yayında? O zaman sen Lubunyaların yüz karasısın. Lubunyaların ekmeğini. Tek dış oradan tostunu şeyini al. Yemeğini. Tek. Tek. Şuradan şeyini al.
Evet.
Al oradan.
Ne?
Bak bak ekmeğin orada. Ekmek arası. Al onu. Naş. Naş odaya. Hadi. Heh. O zaman Lubunyaların ekmeğini sen şey yaptın. Engel koyuyorsun. O video bende. Onu yayınlarsam Uğur ne olacak? Ha? Tektiş yayındayım. Telefona bakma. Tektiş. Yayındayım. Telefona bakma. Tektiş de gönderiyorum. Hak etmiyor. Böyle bir şato gibi bir eve hak etmiyor. Gönderiyorum. Uğur sen o videoyu paylaştığında o video bende bana her türlü geldi. Şengül çok doğru söylüyor. Sen Lubunyaların ekmeğiyle oynayan ha tabii şunu da söyleyeyim ama. Çünkü Şengül'ün Sarı Yıldız gibi bir manitası yok. Sibel Baysal'ın böyle dürüstü bir tane tek dişi var. Onu da şimdi naşlatacağım. Çünkü artık dün bir, bugün iki. Görüyorsunuz nasıl bağıttırıyor beni. Ha. Niye sen o videoyu yani Laço'yu ezikliyordun orada? Hı?
Bir de üstelik canlı yayında. Değil mi? Bu kime yansıyor? Bizlere. Şengül oradan söylediği zaman doğru söylüyor. Beni al al dedi. Kadını artık çileden çıkarttınız. Her türlü alır beni o. Ben onunla yayın yapmakla hoşnut oluyorum. Yeliz'le beraber aşk yaşadığı, hatta eşi olduğun aşikarca alenen belli. İnsanları siz dolandırıyorsunuz. Ben Şengül'ün yayındayken gelip oradan sanki karşı tarafı tanıyormuş gibi sadece o baby mi hasta? Nice baby'ler var. Ha? Nice aç olan insanlar var. Dışarıda kalanlar. Değil mi? Ha? Eskişehir'i niye mesken tuttun? Soruyorum sana. Ha? Dayak yedin ya. Kovuldun ya oradan. Ağzını burnunu kırdılar ya. Kim girdi araya? Kim para verdi? Sarı Yelloz. Yeliz. Bundan birkaç saat önce yapmış olduğum bir videoda Roy'la katıldı. Sibel abla sen bilirsin. Ben aranıza girmiyorum Sarı Yeloz'la dedi. Çünkü niye? Girse de ben Roy'u dinlemem. O da biliyor. Bana yapılan haksızlığı.
O laçoyu kalkıp da canlı yayında şu kadar belde vereceğim. Tak tuk tak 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 yapan sensin. Bugün bizi çağıran öbür tarafa sensin. Ha? Çok mu güzel kazanıyorsun Eskişehir'de? Ha? Benim adım Sibel Baysal. Eskişehir bana bir saat arabamla. Tamam. Kimmiş oranın yöneticisi? Vali diye biliyorum. Kaldırım taşlarına bakan kim? Ortalığı güzelleştiren, çiçek ektiren belediye başkanı. Bir de ahlak. Ahlak var. Tamam mı? Bulduk burunlu Uğur. Başka bir şey söyleyecektim de ondan onu sevmiyorum. Kendine gel. Dün bir videomda ne dedim? Daldan dala oynuyorsun. Oraya gidiyorsun, laf taşıyorsun. Buraya geliyorsun, laf taşıyorsun. Anacım anacım diyeceğini sarı yelyozu anacım de. Tamam? Şengül'e değil. Ya. Bu da Eskişehir'de yalakalık yapacaksın ya. Nasıl seni eziklediler orada? Yarın bir gün de sınır dışı edecekler seni oradan. Kim edecek ama? Gene Lubunyalar. Öt oradan. Sarı Yelloz niye giremiyor? Eskişehir'de niye çalışamıyor? TikTok'larda veya orada burada, Ankara'da. Ha? Hadi bakalım.
Geçen ağzım burnum kırıldı orada. Başlatıyorlardı seni. Sen de kalktın bir tane laçoyu aldın. Canlı yayında kalktın. Madilik yaptın. Yok şöyle yap, böyle yap. Maden köpek sesleri geliyordu efendim. O yüzden Aruşka böyle sinirli. Hemen şurası vardı zaten. Aha. Ne olarak Pinepila? Söyle kardeşim. Söyle, ben buradan okuyacağım. Benim sadece ben Şengül'ü seviyorum. Şengül de beni seviyor. <clears throat> Ha, Roy Şengül'ün arkasında olabilir. Çünkü bir annesi olarak seviyor. Ama sen dümenden söylüyorsun. Anneşem, anneşem diyerekten ballandıra ballandıra en son bu kadın anladı. <laughs> Anladı. Çünkü niye? Belki de benim videolarım gitmiştir ona. Yani. Aynı şebeke grup halindeler, çete halindeler. O dediğiniz kişiyle Uğur'un Şengül'e beni çağırdığı yayın. Çünkü oradan yollarını buluyorlar. Halbuki valilik bilse, emniyet bilse var ya, bunlar var ya. O yüzden her şeyin de şey yazıyor ya, paylaşım yapıyor ya. Şu beni işte baby'ye verdi, şu beni şey yaptı, ailemi aradı da bilmem ne, şudur budur. Tehdit altındayım, madlik altındayım diyerekten.
Tekliş dün geldi. Biraz daha böyle diklenirse göndereceğim. Burada da Zeynep Hanım çok iyi analiz etmiş. Biliyor çünkü. O Laço'yu canlı yayında zorla beldesini alıp ezikleyerekten tüm Lubunyaların yüz karası olması haricinde Lubunyaların ekmeğiyle oynadığının farkında mı? O videoyu gören bir Laço. Laço bağırıyor. Sonuçta yani mıncısını kulleten. Bir kişiye kulyeye gider mi? Hayır. O video bende. YouTube kanalımın kapanması pahasına yayınlarım. Tamam. Yine açarım YouTube'u. Hiç önemli değil. Ama bunu yayınlayacağım. Göreceksiniz. O zaman Lubunyalar ne diyecek? Ha? Yine mi Uğur'u tutacak? Tutsunlar. Öksürüp durma lan. Yayındayım. <clears throat> Öksürüyorsun da bari git orada öksür. <coughs> Dümenden. Seni Şengül'e var ya havale ederim ha. Dümbük tek diş. Bir tane Uğur topu var başımızda. İkinci lali top tek dişte başımda olmasın. Aman aman aman.
İlk günü iyi. İkinci günü böyle oluyor. Boyuna sigara içiyor. Boyuna sigara içiyor efendim. Aa, arka arkaya. Kötü ayağım kötü. İyileşir ayağım. Ne olacak? <clears throat> Şimdi az sonra o Şengül'ün yayınına gideceğim. Tamam mı? Eksik olan şeyleri zaten eksik olan şeyler ben konuşmam. Mutfaktayım, evet mutfaktayım. Ama şeyi unuttum. Bir saniye geliyorum efendim. Yayındayım. Yayındayım, otur. Çeşme sesi falan çıkartma. Yayındayım.
Tamam. Ben dışarıda öksürük geldi.
Ne?
Dışarıda öksürük geldi.
Vallahi bilmiyorum hayatım. Yani Uğur'un yapmış olduğu o yayında Laço'yu ezikliyor, ediyor. Ondan sonra Lubunyalar için gerçekten çok ekmeğine engel olan bir video. O da bende mevcuttur. Onu da yayınlarım ben. Her ne kadar YouTube kanalım madileşmesine pahasına varana kadar yayınlayacağım. Çünkü Şengül'e gelip anacığım, anacığım, anacığım oradan laf getiriyor, buradan laf götürüyor. Ha. Seni eziklediler ya şeyde. Bak ben Ankara'da oturuyorum canım. Eskişehir bana bir saat. Şu anda ben Fuat'ı ararım. Eşimi. Şoförlük olaraktan. Beni her türlü oraya götürür. Her ne kadar boşandıysam. Tamam. Tek dişten bir cacık olmaz. Tek dişe sigarayı ver, çayı ver, ekmeği ver, nankörlük bu. Tek diş budur. Necati aynı keza. Ama Fuat aklı başında selim olan bir insan.
O yüzden Uğur Eskişehir'e buradan her türlü belgeleri düzenler, oraya gelirim. Seni oradan yok ettiririm. Şengül 64 yaşında. Ona laf söylemeyeceksin. Onu hakir görmeyeceksin. Tamam mı? O Yeliz'le beraber. Sen de Yeliz senin burnunu yaptırdı. İkiniz aynı anda yapmadınız mı estetiğe? He? Söyleyeceklerim bu kadar efendim. Az sonra Şengül'ün konuğu olacağım. Buyurun efendim.